Sabancı Holding'de 2025 temettüsünü açıklayan şirketlerden bir tanesi oldu. Sabancı Holding 2023 12 ayda 22 milyarın üzerinde bir kar açıklamıştı. 2024 12 ayda 15 milyarın üzerinde zarar açıkladı. Ama geçmiş yılları karından temettü ödeyecek. 2022'den sonra 2022'de, 23'te, 24'te %4'ün üzerinde temettü verim oranları vardı. 2024'te 2 Mayıs 2024'te hisse başı net 2 lira 64 kuruş ödemişti Sabancı Holding. 2 Nisan 2025 tarihli brüt hisse başına 3 lira, net 2 lira 55 kuruş temettü ödeyecek. Son işlem fiyatına göre %2.98, %3'e yakın bir temettü verim oranı var. Zarar açıklamış bir hisse diyelim holding. Yine de iyi veriyor. Oldukça iyi bir temettü diyebiliriz. Zarara karşın iyi bir temettü diyebiliriz. 2 lira 55 kuruş net ödeme. Sabancı hisseleri, Sabancı Holding'in hissesi son bir haftada yerinde saydı. Son bir ayda %0.50 değer kazandı. 2025'in tamamında %4.58 değer kazandı. Son 6 ayda %8.89, son bir yılda %33.39 değer kazanırken son 5 yılda %1290 değer kazandı. Yine şöyle bir özet yapmak gerekirse 2 Nisan 2025 tarihli hisse başına brüt 3 lira, net 2 lira 55 kuruş. Temettü verim oranı son işlem fiyatına göre %2.98. Dediğim gibi geçen sene hisse başı net 2 lira 64 kuruş ödemişti. Bu sene 2 lira 55 kuruş ödeyecek ki karlılığında ciddi bir düşüş var. Sabancı Holding yatırımcılarına hayırlı uğurlu olsun.